Anne. Ben buradan başlayalım.
Arkadaşlar şimdi sizler birlikte tam gel.
Ben de geldim.
Sizlerle birlikte spor aletlerini deniyoruz. Çek.
Çek. Deniz versene bunu bana.
18.
Alamıyorum bakın.
Ayağınla çık da al.
1.
21 saniye.
21 saniye.
Kollarım gitti.
Ah! Benim ellerim gitti.
<laughs> Erva ya.
Elim acımasa daha dururdum da baksana.
Ah, kolum uçtu.
Şunların şey yerleri var.
Ellerim çok küçük.
Evet, ellerim
Bastır aşağı. Çek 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 çek.
Sabret.
Evet.
Yetiş.
şey gibi.
Yetiş. Zeynep beni tutar.
Tonton nineler gibi. <laughs>
Az dur bekle.
2 numara.
Daha oturmadım. Ben de daha şey az dur başlatmadan önce şey yapıyorum.
Şu an çok tehlikeli bir şey. Çok tehlikeli.
Birazdan da bunu yapacağız arkadaşlar.
Ben bayağı yaptım.
Ah.
Ben düşecektim az daha. Bakın arkadaşlar.
Ben de bayağı yaptım. Yaptık. Bir daha yapacağım ben.
<laughs> Bu işte bir yanlışlık var ama sanki bunu tamamen hoplamanız lazım.
Böyle değil mi?
İki ayakla.
Ben
Ya tamam, öyle yapmayın siz yine de. Ne olur.
böyle yapalım bakın.
Arkadaşlar.
He, o ip atlar gibi böyle hoplaman.
Evet arkadaşlar bir şey diyeceğim.
He, öyle.
Ama atlayamıyorum.
Dön anne.
Da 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 da.
Kolumu çatlattığım yer.
<laughs> Evet, birebir bura olmasa da böyle bir yerde çatlattın.
Arkadaşlar ben buraya çıkıp buradan düşseydim şu an kolum paramparçaydı.
Ay Allah korusun.
Evet. Orası bu kadar filandı.
Evet, Allah korusun.
Ama orası şu kadar.
Bir daha da başımıza ve kimsenin başına da vermesin.
Ne kadar uzun burada. Daha hiç olmadı. 0, 1, 2, 3, 4, 6. Ay.
6 mı?
<laughs> Evet. Portek geliyor.
Peki.
Kaç tane bakalım çekebileceksin?
Şuraya ayaklarım dayansın.
Haydi aslanım. 1. <laughs> Elini başının arkasına koy. 2. <laughs>
Sayılıyor mu?
2 de mi hemen? <laughs>
Hayır sayılmıyor böyle ellerim yine.
İyi de başının arkasında olmuyor mu?
Hayır böyle de duruyor.
He?
Böyle de oluyor.
Arkadaşlar.
He, tamam öyle yap.
Arkadaşlar ben kaçıyorum, bay bay.
<laughs> Öyle yap.
2.
İşte gücünü oradan alıyorsun değil mi? Ellerini salmadan yapamıyorsun.
Bir daha.
<laughs> Ay Sara ya.
Evet. Kaçtaydık hatırlamıyorum.
Sonra yükseliyorum.
Şimdi ben yuvarlak yapacağım, sen bunu yap. Hadi.
Yavaş <laughs> yavaş.
Hadi. Şimdi o yapıyor, ben bunu yapıyorum.
Arkadaşlar bunu çok yapıyordum.
Evet ya, bunu çok yapıyorduk ama. Ben de düşerim vallahi.
Neyse devam edelim arkadaşlar. Oh.
Sırada ne var?
Sırada bu var.
Bu nasıl bir alet?
Bakın ne kullanma kılavuzu yokmuş.
<laughs> Ciddi misin?
Böyle.
Böyle.
He, bacak kaslarını güçlendiriyor herhalde.
Oh, kafam gitti.
Tamam devam.
Devam. <laughs>
<laughs> Bacaklarım ağrıyınca ben tamam devam.
Evet, bu da bisiklet.
Bisiklet mi? Gerçek bisiklet mi bu?
Benim bacaklarım yet. Ama ya.
Benim de etmiyor ama böyle yapıyorum.
Ben sesim.
İleri yetmiyor. <laughs> İleri çevir bakayım, yetmiyor mu ileriye? Oturarak? Yetiyor ya.
Geri.
İnşallah yapacak Erva da. Hadi Erva. He, bir gayret.
Yaparsın dostum. Yaptı.
Yavaş.
Arkadaşlar şöyle perfect.
Ay. Ay.
Devam ki.
Ama bacaklarıma bak.
<laughs> Yavaş yavaş.
Bacaklarım. Arkadaşlar bunun vidaları gevşemiş.
Evet, bacaklarım ayrılacak.
Bacaklar ayrılıyor. Neyse devam ki. Devam.
Devam ki.
Bak şurada da tenis oynuyorlar.
Aa.
Tenis, tenis mi?
Oh bismillah. Bismillah.
Tenis değil o be. Badminton mu?
Evet evet.
Badminton. Evet.
He, ondan.
Şöyle bir şey var ya.
Ben
He he,
Ne bu? Oh yeah. Birden düşmem. Neyse perfect.
Bu nasıl bir şeymiş? He, o öyle. Erva'nın yaptığı öyle de o ne?
Ben biliyorum.
Seninki ne işe <laughs> yarıyor?
Biliyorum çift.
Elvan'ın yaptığı nasıl?
Ona ayaklarını koyup mekik çekiyorsun, yarım mekik. O ne işe yarıyor onu çözemedim.
Bunu böyle böyle yapacağız yani.
<laughs>
Ağırlık kaldıran.
Bir şey diyeceğim.
Kay hareket etmiyor ki.
Bunu destek olarak yapmış.
Yani.
Hayır bak arkadaşlar burada bir şey olacak.
İlk bunu yapmışlar, sonra bunu eklemiş.
Bak dur. Hayır arkadaşlar olayı anlatacağım bakın. Burada sporcu var. Yatıyor, mekik çıkıyor. Burada da koç var. Koç 3, 4, 5.
<laughs> Ay, olabilir. <laughs> Oranın vardır illaki bir şey ama ne için kullanılıyor acaba?
<laughs> Biz anlamadık. Arkadaşlar
Bayağı da spor aleti varmış ya.
sallanamıyorum.
Ben sallanıyorum vallahi.
Ben niye sallanamıyorum?
Demin de düşüyor. Demin
Onda bir denge kurdu mu fırt fırt sallanıyor hemen bak.
Hayır ben demin.
Hup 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 hup.
I love you, Valida.
Ama ben demin düşüyordum arkadaşlar.
<laughs>
Uçuyorum.
Böyle cart diye düşüyordum.
Şimdi onu dur bakayım. Durması da biraz şey zor.
Duramıyorum.
Aa dur dur dur.
Duramıyorum.
<laughs> Oradan bir de sonra inince var ya, sanki böyle yer kayıyor gibi oluyor.
Aa, duramıyorum. Duramıyorum. Aa, duramıyorum. Durdurun beni.
<laughs> Yavaş.
Durmuyor.
Erva tut tut, yardım et.
Çocuk arabası. Dın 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 dın.
O kol kasları için şöyle şöyle.
Arkadaşlar buradan yapılıyor ama bizim kolumuz böyle böyle.
Şöyle şöyle yapıyorsunuz. Evet, omuz kol kasları.
Yo.
Daha çık şuradan.
Devam ki.
Evet.
Omuz kol kasları böyle böyle.
Şunda ne var diğerleri?
O ne? Bu ne? Bunu deneyeceğim. Çok be.
Bunda da kaç alet var ya bir anda?
Tabii ki tutunabilirse. Şöyle.
Ona asılıyorsun herhalde, değil mi? Tutulup kendini kaldırıyorsun. He, tamam.
Ben böyle oldum ama.
Ben bunu anladım böyle.
Tamam, o öyle. Onu Erva'nın bindiğini biliyoruz. Bu ne?
Herhalde bu şey.
Bu ne?
Hayır.
Yani <laughs> nasıl kullandığını da gerçekten yazmaları lazımmış. Bir kullanım kılavuzu lazımmış yani.
Böyle böyle.
Hı.
Bir şey diyeyim. Burada omuz.
Kendini o omuzlardan tutup ayaklarını mı havaya kaldırıyorsun? Kaldır bakayım. <laughs>
Bunu ben de biraz daha deneyeceğim. Biraz dene bak. En sevdiğim alet.
Neymiş o? He, o da öbüründen.
Çok severim bunu. Çok severim ben bunu.
Sonra biraz yine ben.
Devam. Buradan durması.
Ben biraz yapacağım sonra.
Buradan da durmuyor.
Arkadaşlar denize gideceğiz bu arada.
Oh oh.
Sonra çık şuradan.
Hadi bakalım.
Gidelim.
Hoşça kalın. Ben şuradan bir deniz göstereyim.
Hadi denize gidiyoruz.
Sonra
Arkadaşlar şuradaki gemi niye o kadar büyük? Uzun.
Evet.
yük gemisi bunlar çünkü.
Anne yanına gidelim mi? Yanına gidelim mi?
Böyle sahil boyu.
Neyi?
Büyük gemisini.